Kütüphanemiz var. Kütüphanemizin ana teması ne? Emirkan Kütüphanesi. Ve Samsunspor temalı kütüphanemizin tamamı Samsunspor renkleriyle donatılmış bir vaziyette. Ve bu kütüphanemiz bizim çocuklar geçen yıl yirmi Ocak günü, yani bugün açılışını yaptı. Bugün yirmi Ocak ve karne alacaksınız. Ama bugün hem bizim için hem de Samsunspor için ayrı bir yere sahip. Ne oldu yirmi Ocak günü? Çocuklar, yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Samsunspor bir deplasman maçına giderken, Malatyaspor maçına giderken Havza'da kaza geçirir. O gün hava çok soğuktur, yollar buzla kaplıdır. Samsunspor tabi o zamanlar biliyorsunuz bu zamanki gibi havaalanları, hava yolları, işte uçak o kadar fazla yok. O zaman ulaşımda en lüks araç otobüs. Samsunspor'da o gün takım otobüsüyle yola çıkıyor ve Havza'da bir şeker yüklü bir kamyonla kafa kafaya çarpışıyor ve şarampole yuvarlanıyor. Kaza esnasında çocuklar dört oyuncusunu orada hayatını kaybediyor. Bunlar Mete Adanır, Muzaffer Badaloğlu, teknik direktörümüz Nuri Asan ve otobüs şoförümüz Asım Özkan. Tabii otobüste kazadan sonra yaralanan oyuncularımız da var. Bunlardan en ağırı da Yugoslav oyuncu Zoran Tomic. Zoran Tomic de çocuklar beş ay yoğun bakımda kalıyor. Ailesi Tomic'i memleketine götürmek istiyor. Ancak Tomic daha Samsun'dan ayrılmadan beş ay sonra hayata gözlerini yumuyor. O gün tabii sadece ölenler değil, o takım otobüsünde bulunan diğer futbolcularımızın bir kısmı da futbol hayatı orada sona eriyor. Bunlardan birisi de takım kaptanımız Emin Kar. Emin Kar o olaydan sonra çocuklar hastaneden tekerlekli sandalyeyle ayrılıyor ve hayatın geri kalanını tekerlekli sandalyede geçirmek durumunda kalıyor. Ama Emin Kar geri kalan hayatında da Samsunspor'u bırakmıyor. E, tüm kademelerinde görev alıyor ve hatta bir dönem Samsunspor Başkanlığı'nda yapıyor. Ve Emin Kar iki bin yirmi bir yılında kalp krizi sonucu aramızdan ayrılıyor. Evet.
Şimdi çocuklar, sizlerden ricam şu. Şu anda biz o gün hayatını kaybeden ve o gün o yıllarda Samsunspor'da görev yapan oyuncularımızı burada beraber yad edeceğiz. Evet, şimdi isimleri söylüyorum. yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz kadromuz. Teknik direktörümüz Nuri Asan, Zoran Tomic, Mete Adanır, Muzaffer Badalıoğlu, Fatih Uras, Erol Dinler, Sanver Göymer, Orhan Kılınç, Kasım Çıkla, Burhanettin Beyadini, Yüksel Öğüten, Uğur Terzi, Ercan Koloğlu, Caner Yılmaz, Hakkı Bayrak, Mustafa Sinecek, şoförümüz Asım Özkan ve takım kaptanımız Emin Kar. İade ediyoruz. Saygıyla alıyoruz. Alkışlayalım. Evet, bundan sonra kütüphanemize girdiğimizde hayatını kaybeden oyuncularımızın, teknik direktörümüzün, şoförümüzün resimleri orada görmüşsünüzdür. Onlara bir kez daha bakın. Anlaşıldı mı? Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi karne zamanı. Sırayla sınıflarımıza geçiyoruz ve karnelerimizi alıp tekrar burada buluşuyoruz. Evet.